Eski adliyenin karşısında İnönü Caddesi standı e, kaldırıp çöpe attılar. E, burası çöp evi, iki poşet vida çıktı dediler. Bize de tehditler, küfürler yağdırırken çöp evi. Bu değerli malzemeleri alıyorlar, yerine çöp katıyorlar. Belediyede, emniyette, karakolda adamları var. Bunlar organizeli büyük bir örgütler yani. Bakın çöp evine bir bakın.
Bilmiyorum. Bedelini ödedim. Sabrettim, şükrettim, kalan dayandı.
Bu malzemelere çöp diyorlar.
Bakın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Erzin bölgesine gittim. Bayramda. Biraz gözlük, biraz malzeme götürdüm. İyi dinleyin. Bir tanesi geldi, ses topu var. Orijinal yani, ha, uydurma falan değil. Abi dedi, bu ses topunu bana satar mısın dedi. Dedim bak. Bu dedim toplam bugün üç yüz yetmiş beş lira.
Malzemeleri görüyor musunuz?
Toptan üç yüz yetmiş beş lira. Mağazalarda telefoncular sekiz yüz dokuz yüz liraya satıyor. Madem ki sen garibanısın, durumum yok diyorsun. Ben yetmiş beş lira benim cebimden gitsin, kuru divanın üzerinde yatıyorum içeride ha. Vallahi billahi kurban bayramında kuru ekmek yedim.
Erzin'i anlat.
Bak iyi dinleyin. Dedi yok abi dedi, iki yüz liraya ver dedi. Dedim ki ne? iki yüz lira olmaz dedim. Ya yetmiş beş lira benim cebimden gidiyor.
Şu çöp evi dedikleri, hem konuşuyorum hem dertleşiyorum hem olayları anlatıyorum.
Benim durumum hiç müsait.
Şu malzemeler çöp evi.
Sen iyi kötü gelirim var. Söylemeyeyim ismini. Tamam abi dedi. Bir baktım internete bir girdi. Ee, toptan satışı üç yüz yetmiş beş dediğim gibi çıktı. E, toptan da bir tane vermediklerine göre gidip beş altı yüz bin liraya bir tane alacak. Tamam abi söz dedi. iki yüz lirasını şimdi vereyim, yüz lirasını daha sonra vereyim dedi. Aldı tamam, çekti gitti. Gitti, ha dedi, salağı kandırdım yüz lira için. <laughs> Gidin o adamı takip edin. Öyle bir bedel ödedi ki o yüz liraya karşı. Hayattaysa şükretsin. Şimdi siz başkasının hayatını bitirerek kendinize sevdiklerinize hayat verdiğinizi zannediyorsunuz. Geri de
Bakın.
Rıza'yı bilen mi var diyor.
Bakın bakın şu vazolara bir baksanıza.
Rıza'yı bilen mi var? Bakın bu bozkurt üzerinde kar yağıyor. Rıza'yı bilen mi var diyor. İyiler deli, kötü.
Şimdi hangi bölgeye gitsek cemaatler, tarikatlar, örgütler halkı üstümüze kışkırtıyor. Delidir, işte kötüdür, ne varsa elinden alın. Burayı yağmaladılar, sadece iki vida poşet çıktı dediler. Kendi adamlarına güvenerekten adliyede, karakolda şu bu. Orayı yağmaladılar. Şimdi aşağı yağmalayacaklardı. Sosyal medyadaki paylaşımları, malzemeler görülünce korktular. Bugün aşağı giriyorlar. Devlete ait bilgi ve kayıtlarla ilgili hard diski arattırıyor. Devletin savcısı, polisi, emniyeti, örgütlere. Kıyameti koparacak bir duruma geldiniz, haberiniz bile yok.